Kim o? Kim o? Allah! Allah!
Tugay'ın hatalarını anlat.
Kim gelmiş? Kim gelmiş? Tugay'ın hatalarını mı anlat dedi? Kızım! Hello! Baba! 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 I'm here bro. Baba! Baba! Baba de hadi görsünler. Baba de. Kız baba desene görsünler. Nereye bakıyor? Kendine mi bakıyorsun al? Al kendine bak al. Al kendine bak al. Arkadaşlar selamun aleyküm. Baba. Bir tane öpeceğim. Bir tane öpeceğim. Oh. Oh. Hı. Baba. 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 Hayır yok, tamam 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 baba baba baba. Baba. Heh. Konuş bakayım buraya, merhaba oyun severler de. Merhaba oyun severler de. Merhaba oyun severler. Baba. Ama bu beni görmek istiyor bu. Beni görmek istiyor. Beni görmek istiyor bu. Yeni uyanmış bu. Yeni uyanmış bu. Bal yanak yeni uyanmış. Koca yanak. Aa, hayır benim burnumu ememezsin. Hep burnumu emiyorsun. Bak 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 seni izliyorlar bak. Kim bakıyor bana? Merhaba oyun severler de hadi. Diyemeyecek misin? Tugay ne alaka ya? Dur bir Tugay yazayım bakayım. Tugay. Aha! Ayaz'la video atmış. Vay skanks. İşte izleyelim mi kızım? Hı? İzleyelim gel.
Tugay ne yapıyorsun Tugay?
yirmi dört saat Ayaz'la ben ilgileneceğim arkadaşlar.
Yarrağı yedik. <laughs> Hiç kolay olmadı.
Ama bu dakikada böyle bir ağlayacak mı ya? Deli ha, deli ha. Ama Ne yapacağım böyle?
Bak bak bebişko bak.
Vallahi arkası ayağa.
Oha.
Dur oğlum çocuğum. Oğlum dur yavrucuğum çocuğum.
Bak bak baba sana ne kadar iyi bakıyor.
Sıra o değil arkadaşlar.
Bak milletin babası bakamıyor.
Yepyeni bir video. Ama daha dur videoya geleyim, ondan sonra konuş. Hep de anne de zaten sen. Hep de anne de sen zaten. Arkadaşlar bugün yorumlarda görüyordum. Zaten yapacağım bir videoydu. Ayaz'la bir günümüzü geçireceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle. yirmi dört saat Ayaz'a ben bakacağım arkadaşlar. Yemeğinden tut. İşte yemek yemiyor da kuru fasulye yiyor mu? Ondan sonra cıma emzirmesini yapacak.
Bak.
Nasıl yapacağım?
Ondan sonra altını falan değiştireceğiz. Her şeyini ben yapacağım. yirmi dört saat Ayaz'la ben ilgileneceğim arkadaşlar. Ayaz için bu videoyu çekti. Ben adam değilim ki zaten. Ayaz için bu videoya güzel bir like'ınız. Top oynadık Ayaz'la.
Bak bak.
Ama bu dakikada böyle bir ağlayacak mı ya? Tamam. Sen on sekize girme. Tamam tamam babiş. Yorumlara maşallah yazarsanız çok sevinirim. Yani nazar değmez. Yok sen gelme. Ama yirmi dört saati ben geçiriyorum.
Ben, ben de arkadan izleyeceğim.
Yatmayı sevmiyorum. Arkadaşlar ilk önce bir gezi yapacağız. Ondan sonra acıktığında işte mamasını falan yedireceğiz. Ondan sonra cığıma altını falan sıçmaz inşallah. Ben alt değiştirmeyi sevmiyorum bu arada. Daha da yapmadım. Yok bir kere yaptım. Bak
Alt değiştirmeyi sevmiyorum, hiç yapmadım. <laughs>
gördün değil mi? Sustu. Görüyorsun değil mi? Anne demiyor aslında.
Bak bu kız susuyor, bu kız susuyor, o kız, o oğlan
Baba diyecek, deli sus diyor.
Kapıcı Veysel diyor kanka.
susmuyor.
Kapıcı Veysel dedi, Veysel. E benim amı.
Bak ne kadar sakin oturuyor babasıyla bu.
Oğlum bir dakika ağlama. Oh.
Bak bebişko bak.
Değil o, değil o, değil. Ama sen her şeyi ağlıyorsun Ayaz. Ben ne
Ayaz herhalde on gün falan büyük Bihter'den. Değil mi kızım? on gün büyük senden o. Değil mi? Ha? Evet. Evet. Çocuğun gazı var, gazı.
yapacağım böyle? Ağlama oğlum bak kaydı aç.
Kaydı açınca ağlıyor ya.
Benim kızım da kameraları çok sever.
Gidiyorum arkadaşlar.
Hiç ağlamaz kamera karşısında. Bak sakin sakin oturur.
Yeni var ya yeni. Yeni yeni yeni. Yeni yeni. Yeni mama. Yok arkadaşlar bu emme ihtiyacı var. Emme işlemlerini ben yapmak istedim ama süt yok. Yeni doğdu. Anlamıyor babanın değerini. Ağlıyor da anne de anne. Yarın bugün görün. Telefon baba, bilgisayar baba.
Bu arada ben de hep kendimi böyle avutuyorum ama benim sesimi duyunca duyuyor Bihter. Yani duruyor, bayağı sakin bir kız. Babam. Babam göster gülücük at onlara. Babam de babam. <laughs>
Görmedin
Dur bakalım, yanlışlar varsa değerlendireceğim. Ben babalık konusunda şu an iddialıyım çünkü.
Hani
And I was running far away, would I run off the world someday? Nobody knows.
Oğlum sen de bizi TikTok'ta beğenmeyenin Allah bin belasını vermesin. Bu arada benim TikTok'um var. Bir buçuk milyon kimde takip ediyor bilmiyorum. Takip edenlere buradan sevgiler. Artık arabasıyla gezme zamanı. Ayaz'ın arabası iki bin yirmi modeli arkadaşlar. Hasar kaydı kesinlikle ve kesinlikle
Benim kızım sikkolarda yatıyor ha kardeşim. Bu bir şey mi? Sikko yatağı var mı onu söyle.
yok. Hatta şunu söyleyeyim. Ha bir boyası var ama o da şöyle. Bizim leylekler var. Bizim komşuların leyleği gelmiş sıçmış arabanın üstüne. Onun da asitli boku ya. Ondan ötürü e, boyası kalkmış, biz de yeni boya ettirdik. Vallahi arkası ayağı.
Lan lan lan.
Arabası uçan teneke, tüp taktırmış az yaksın diye.
Tugay ne yapıyorsun Tugay?
Lan gitti çocuk aç.
Çocuk gitti.
Lan gel lan. Lan.
Tugay git gitti.
Yok yok bir şey yok ya.
Ne oldu lan?
Ayaz nerede?
Paşam iyi misin?
E, ne oldu, kaza yaptığımızı düşündünüz ama oğlum senin baban kendi arabasıyla yok böyle iki yüz elliden aşağı gitmeyin bir hız yolu değil, hayat kısaltır. Normalde ben buna ters binerim ama.
Çocuk kusmuş bak hiç
Çocuk kusmuş. Emzirdikten sonra gazını çıkartmadın mı? Ahlaksız baba.
görmüyorsun Tugay.
Ne?
Git çabuk ıslak mendilini getir ağzını sil çabuk.
Ya sen nasıl babasın ya?
Bak heyecanlandı lan, heyecanlanma lan.
Oğlum heyecanlanma lan.
Tövbe estağfurullah lan.
Aşkım ilkim sensin. Peki Tugay bir şey diyeceğim.
Sıçmadı, sıvadı.
Hadi be. Bütün hayvanlar böyle her yere sıçarsa ne olur?
Her yer bok olur. Ağzımı sileyim de. Baba, neymiş?
Baba.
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 Ba.
Baba.
Ba.
Baba.
Amca.
Ana.
Ebelik mı?
Dur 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 ne yapıyorsun? <laughs> Lan oğlum.
Üşümü, üşüyor ya. Dur oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bekle ben halledeceğim.
Ne yapıyorsun? Ayakta durması çok yanlış bu arada çocuğun. Değil mi kızım?
Oğlum bak bu sarı gül. Bu ne geziyor bu?
O ne geziyor orada harbiden?
Ne geziyor? Sen annesine yan gözle bakarlarsa fırlatır ana.
İti var, uğursuzu var.
Yavaş git yavaş.
Lan araba G klası ya. Araba G klası ya. Yapma ya. Hani benim
G-Class ben de seviyorum bu arada ya. Almak istiyorum da Habibe diyor ki e, bulaşık makinesine benziyor araba diyor. Çamaşır makinesi gibi arabaya binmem ben diyor. beş milyonluk arabayı aldık da Habibe binmeyecekmiş arkadaşlar.
yokluğumda evi temizleyecektin. Ya git Allah'ını seversin ya. Her zaman böyle yapıyorsun. Yürü.
Dur dur. Aha.
Şah, şahı da.
Şaha kalk. Tamam abi bugünlük bu kadardı. Şimdi sen o boku bir temizle. Bir avuç bok var.
Dün de değişti.
Aynı şey.
Çoraplarını çıkar. Tugay batıracak çoraplarını.
Ayaklarım bok olacak, dur. Bir dakika dur Ayaz. Dur da bok. Ben de memnun değilim bu durumdan.
Tugay on saniyem var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Nilay on saniyede ne yapayım? Sıçmasaydı on saniyede mi sıçtı bu çocuk? Tamam.
Çok amatör olduğu belli kardeşimin.
Oğlum dur bir dakika çocuk. Bu nasıl bir boktur ya? Elime bok bulaşsın da al ya.
Abo ağlıyor bak ağlıyor.
Dur oğlum çocuğum. Oğlum dur yavrucuğum çocuğum.
Ağlıyor.
Bir dakika sen bir arkanı dön. Maşallah her türlü bana çekmiş.
C.
Kontrol C, kontrol V yani.
De
Tugay
Bizim bizim Bihter sırtına kadar sıçar ama asla kızım da demiyorum. Titizdir bu konuda yani hep. Açıkken sıçar.
yapıyorsun.
öyle değil ya ama ya.
Ne lan al işte ya.
Böyle yaparsan üstüne işer Allah aşkına, böyle bez mi bağlanır ya?
Abi bok etti bok etti.
Tamam anneciğim dur.
Ne fark?
Ayaz
Çok fark ediyor.
Ne fark etti Allah'ını seversen.
bak baba sana ne kadar güzel bakıyor bak.
Aynısını yapma. Tamam çocuğum. Ne diyor burada? Bırkalama kızanı. Bırkalama.
O zaman bırkalama.
Ama olmaz böyle Tugay abi, ağlatıyorsun çocuğu.
Oğlum ağlama diyorum ağlıyor, ne yapayım?
Yalnız var ya çok pis kokuyor Ayaz.
Çocuğa şefkatli sesleneceksin. Sakin sesleneceksin. Babam. Baba. Babam. Bak mesela şimdi Ali Baba söylesem direkt uyur benimki.
Okey okey.
Çocuğu üşüttün.
Oğlum ayağını sok.
Tamam anneciğim tamam. Bitti, geçecek.
Harbiden ama Ayaz var ya anneci. Kesin anneci olacak büyüyünce.
Ya annesi alır o zaman.
Şu an benden çıkarı var o yüzden anneciğim.
Telefonu telefonu alabilir yani o zaman annesi de.
Alırım ne olacak? Alkışlıyorum millet.
Bana bir şey söyler misin? Bir şey söyler misin?
Oğlum çocuk hep ağlıyor ya. Yazık çocuğa, getirin ben bakacağım.
Belki de bir temiz havaya ihtiyacı var. Gel.
Lan üşür üşür.
Oğlum sabahtan beri böyle bir şeyin var da niye söylemiyorsun? Bak sustu ya.
Aa. Heh.
<laughs> Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben biliyorum senin nasıl susacağımı.
Baba. Çocuk sussun diye beyin sarsıntısı geçiriyor çocuğa.
İşe yarıyor ha.
Not happy.
Bak sustu. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu Mustafa Can'ı ara da bir orgunu getirsin çalsın. Nasıl yatacaksın sen? Şşş babiş bitti. Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Öyle değil bak bak. Onun taktiği var. Bili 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 kalmadı. altmışlarda modaydı o şimdi bak. Şimdiki moda bu. Vap pa pili vap pa pili pu vap pa pili pap. Pu pa pili pu. Bak tersten yapamıyorum kızım. Kafanı çevirme. Kafanı çevirme.
Ama Ayaz bir dakika dur. Bak oğlum bu pil.
Bak nasıl kötü bebekler var. Bak ben sana ne kadar iyi bakıyorum bak. Hiç sesin çıkmıyor bak.
Niye sustun Eli abla?
Niye sustu acaba? Çünkü
Ey.
<laughs>
<laughs>
Ama ben ne yapayım ya? Onu da mı ben tutayım? <laughs> Sen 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 ha. Şuna sattın helal olsun lan sana. Şuna sattın ağladı ağladı. Yok ya. Tamam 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 şaka yaptım şaka.
Çocuğu gerçekten sinir etmiş ya.
Ya ne ne? Burada işimiz gücümüz var. Çocuğu uyutmaya çalışıyor ya. Az bir yardımcı ol ya. Az bir yardımcı ol.
Ha, tuttu tuttu Tugay.
Ne oldu?
Tuttu düşürmeden.
Tutacak zaten benim oğlum. Seni de zamanında böyle uyutuyordum. Gel Allah kahretmesin. Yavaş geç. Yavaş. Lan öküz yavaş. Oh. <laughs> Ama çocuk şimdi şey kapat. Naz Bey de yerini aldı arkadaşlar. Bildirimleri açın.
Nöbete devam. Yalanma yalanma. Tugay yapmasana. Uyanacak şimdi.
Tamam. Sonunda uyuttuk.
Tamam hadi sen de uyu hadi.
Çok tatlı ya maşallah. Kızım. Yorumlara bak filan dediler. Dur bakayım ne var yorumlarda. Benim yorumuma mı bakayım? Ya gerek yok ya. Ne oldu kızım? Ne oldu? Niye öksürdün? Kim öksürttü bunu? He? <laughs> Baba. Hadi baba şovunu yaptık. Buvap papa pili puvap pap. Bu. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Devamlı öpmek istiyorum bunu. Devamlı bunu yemek istiyorum. Devamlı bu beni yemek istiyorum ben bunu. Baba de baba de. Baba de baba de. Çok seviyorum de. Baba de çok seviyorum seni de. Çok seviyorum baba de baba de hadi baba de. Heh. Baba de.
Allah. Arkadaşlar buna elveda deyin. Çok özleyeceğim. beş saat göremeyeceğim bunu. Çok özleyeceğim. Çok özleyeceğim. Ne? Sen de benim öpmek istiyorsun. Al öp. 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 Yok mu? Parmağımı versem emersin ama bak. Burnumu versem kapar direkt bak. Parmağımı vermemle kapması bir oluyor bak. Ne yapıyorsun? Sıkıldı bu. Sıkıldı bu, gidiyor bu. Ya gidiyor bu. Ya arkadaşlar, arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp, tepsi atıp takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz, tamam mı arkadaşlar? Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Anasını da öpeyim bir kere. Hadi. Görüşürüz kızım. Bye bye.
Baba ben Ayaz'ı çok beğendim.
Ayaz'ı beğenmek falan yok. Kırarım bacaklarını. <laughs> Dün habbe gönderdi. Herhalde Nilay şeyi paylaşmış. Manitası kim? Bihter mi filan diye de. Komik tabii canım daha. Bebekken esprisi komik. Aradan on beş on altı sene geçtikten sonra bu espri dönerse sikerim. Abi yemin ediyorum çocuğa bakış açım çok tuhaf, farklıydı benim. Ama insanın çocuğu olunca o bütün e, zorluklar kolay geliyormuş. Gerçekten öyleymiş yani. Ya çok geç fark ettik bunu ama e, ya bu yolda verilen bütün yorgunluklar gerçekten değiyormuş. Bu arada Ceyhun abinin de oğlu olmuş galiba. Ona da hayırlı uğurlu olsun inşallah. İnşallah ya. Sağlıklı, sıhhatli, sorunsuz. Arkadaşlar ayın ikisinde İstanbul'a gidiyoruz. O yüzden ikisinden altısına kadar yayın olmayacak.